Ne aklım kaldı benim ne dinim Ne kararım kaldı benim ne sabrım Gel ne olur Gel artık Ne gönlümün derdini sor bana Ne sararan gözümü sor bana Ne içimin ateşini sor bana Gel gözünle gör sıcağınla pişmiş bir somun gibi O kıpkızıl al al yüzümü sorma Gene ekmek gibi bayatlayıp bayatlayıp Gene ekmek gibi ufalana ufalana Çaresiz dökülmüşüm yollara Gel topla beni Bir vakitler bir aynaydım... Yüzünden izler toplamadaydım... Şimdi buruştum... Şimdi sarardım... Gel gör beni... Gel artık... Dere gibi akıyorum sağa sola... Ayrılık her yanımda pusuda... Sabahları yalvarırım, yakarırım rüzgarların karşısında. Gel ne oldu? Gel artık. Başın kirle ıslaksa da, Ayağına diken batmışsa da durma gel Allah aşkına. Gel demeden kurtar beni. Ey aşıklar peygamberi! Gönül ateşinde yanmışım ben, Boğulmuşum göz yaşına. Git sor Allah'ın seversen, ne yol gösterir sevgili, ne çare yazar bana.